Herkese merhaba arkadaşlar, ben İshak. Ee, bugün sizlerle ee, duyuru videosuyla karşınızdayım. Duyuru ne hakkında? Aa, evet, tam ses kaydediyor. Şimdi şunu açalım. Ee, duyuru ne hakkındaydı? Eren kanaldan ayrıldı. Ee, nedenini söyleyeyim. Ya aslında nedeni şu. Adamın... Ha şunu dur, kafaya vuralım. Şunu, ha. Evet, ee, nedeni şu. Y G S, L Y S sınavı var. Üniversite sınavına hazırlanıyor. O yüzden tek başıma kanalı idare etmeye çalışacağım. Eren de arada bir belki videoları gelir, belki gelmez. Kendi kararı. Ben karışmam. Ee, bu çö-, kanalın ismini de değiştirdim. Çöp bidonu yaptım. Artık nereden geldiyse kafama esti yaptım. Ee, çöp bidonu böyle böyle işte aynı cart curt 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 dat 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 işte onlardan. Ee, böyle yani Allah'ın izniyle. Büyük ihtimal serverda Eren'in üstündeydi. Ondan, ondan alırım Allah'ın izniyle. Devam edeceğiz. Ee, yani tek başıma devam ettireceğim ve sizlerle devam ettirmeye çalışacağız. Ee, yani duyurum bu kadar da. Videoların gelmeme sebebi de zaten açık. Ee, Eren, Eren buraya geldi. Ya açık değil, siz bilmiyorsunuz da tabii ben sana, size söyleyeyim. Ee, Eren buraya geldi. Ee, vlog çekecektim aslında. Eren izin vermedi. Ee, bir hafta kadar kaldı. Bir hafta, buçuk hafta civarı kaldı. Ee, dolaştık, e, tozduk, cart curt işte öyle gittik. Böyle. O yüzden videolar gelmiyordu yani. Yanlış olmasın. Şu anda elimde hazır olarak e, gösterelim hemen. Movies. Evet, Payday iki videosu gelecek. Ee, bu neydi bilmiyorum. Şu V C'miz büyük ihtimalle Eren'le son videolarımızdan biri. Bunu da patates ettim Serhat'la. Yani görüyorsunuz. Ee, yani böyle arkadaşlar. Kanalı tek başıma devam ettirmeye çalışacağım. Sizin yardımlarınızdan. Yeni bir seriye başlıyorum bu arada. Ee, The Forest. Ben ne bileyim, benim böyle zombi survival oyunlarına bir kafam esti. Onları başlamayı düşünüyorum. Ee, bu arada e, videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere.